Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ım, bu arada e, inanmıyorsanız e, bana ne, hiç umurumda bile değilsiniz. Şimdi soru cevap videosunda bayağı bir köyden soru geldi. Bir beş tane falan. Hadi uzatmadan başlayalım. Şimdi çakacağım Uzay. Uzay sus ya, sus. Kedim Uzay. Yıllık ol. Evet, olmayacak şimdi. Şimdi arkadaşlar e, birinci sorumuz. Yoldaşı nereden aldın? Yoldaşı tabii ki elmasla aldım ki. Sonra e, arkadaşlar bu birinci sorumuz. Yani hangi paketten aldım? Tabii ki peri paketinden almıştım. Aldığım zaman çok pişman olmadım. Gerçekten çok güzeldi. Ben yoldaşı çok istiyordum. Bağ güncellemesinde falan almıştım. Sonra arkadaşlar bir de hmm, horlama yüzünden çok özür dilerim. Olsun. Yine de sesim duyuluyor. Her neyse. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz çantayı nereden aldın? Çantayı şu an satışta değil ama tahmin edip şey göstereceğim. Marmelade paketinden aldım ama bu değil. Ee, yani altına gelmişti. O zaman almıştım. Kaç altında hiç bilmiyorum. Bahar güncellemesinde ondan sonra ee, Keke ve Nati tişörtü nereden aldım? O da çok kolay. Nereden aldım diye sorarsanız altınla aldım yine. Altınla aldığım zaman hiç pişman olmadım. Arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Yılbaşında gelmişti Keke ve Nati tişörtü. Altınla. Arkadaşlar yani beşinci sorumuzu söylüyorum. Beşinci sorumuz e, yani beşinci sorumuz saçı nereden aldın? Saçımı tabii ki arkadaşlar e, deniz e, göstereyim var mı ki?
Yani şu an mağazalarda satışta yok maalesef. Yani saçımı Okyanus güncellemesinde falan almıştım. Okyanus güncellemesinde e, aldığım zaman e, çok mutlu olmuştum. Z kutudan çıkmıştı. Arkadaşlar şu an bunlar, bunlar satışta değil maalesef, çok üzgünüm. Ama arkadaşlar eğer kısa zamanda gelirse, yani kısa zamanda diyorum, yani eğer gelirse yorumlara yazın. Şu an satışta değil ama bir bir, bir güncellemede gelecek, bil, ya, gelecek, bana güvenin. Ya da arkadaşlar gelmezse de bana güvenmeyin. Hoşça kalın.